Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim ev yapımı erik suyu. Sıcak yaz günlerinin şahane içeceğini hazırlamak için ilk olarak yıkanmış eriklerimizi tencereye aktarıyoruz. Üzerine bir adet çubuk tarçın ekliyoruz. dört beş tane karanfil, altı yedi tane limon tuzu da ekledikten sonra eriği ölçtüğümüz kapla iki kap su ekliyoruz. Son olarak iki su bardağı şekeri de ekledikten sonra eriği kaynaması için ocağa alıyoruz. Kaynadıktan sonra yarım saat daha kaynamaya bırakıyoruz. Ve kaynadıkça eriğin rengi çıkmaya ve kabukları soyulmaya başlıyor. Kaynatıp soğuttuğumuz erik suyunu süzgeçten geçiriyoruz. Suyunu süzdükten sonra posasını da kaşık yardımıyla çıkarıyoruz ve erik suyunun içine ekliyoruz. Servis edeceğimiz bardakların içine buz küpleri koyuyoruz. Ve erik suyunu da bardaklara ekliyoruz. Hem rengi hem tadı gerçekten şahane oldu. Evinizde yumuşamış kalan meyveleri karıştırarak da bu meyve suyunu hazırlayabilirsiniz. Servis etmeden önce taze nane ekliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olup zili açmayı unutmayın. Ayrıca açıklama kısmına eklediğim farklı tariflerime de mutlaka göz atın. Videolarımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni tariflerde görüşünceye dek hoşça kalın.